Diyanet'in şikayeti üzerine RTÜK üst kurul toplantısı devam ediyor ve buradan bize ceza çıktı. Sadece bize değil, Halk TV ve KRT'ye de ceza çıktı. Ayrıntıları RTÜK Üst Kurulu üyesi İlhan Taşçı duyurdu. Hemen tweetini bir ekrana yansıtalım. Ne diyor İlhan Taşçı bir bakalım. Arkadaşlar, RTÜK Erzurum'daki Kur'an kursunda çocuklara tecavüz davasını haberleştiren Halk TV, KRT ve Tele1'e %2 para cezası kararı verdi. Tweetimiz hazır mı arkadaşlar? Evet. İşte ekranda da görüyorsunuz, karar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şikayeti üzerine oy çokluğuyla alındı. İstiyorlar ki hırsızlığı, yolsuzluğu, çocuklara tecavüzü kimse bilmesin. Şikayet dilekçesine göre, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şikayet dilekçesine göre Kur'an kursunda 7 çocuğun uğradığı cinsel istismardan değil de haberinin veriliş biçiminden incinmiş Diyanet İşleri Başkanlığı diyor. Çocuklara kıymayın efendiler, şaka gibi yorumunu da eklemiş İlhan Taşçı, RTÜK Üst Kurul üyesi. Diyanet şikayet etti ve RTÜK bugün kurul toplandı ve buradan Tele1'e, KRT'ye ve Halk TV'ye ceza çıktı. %2. Anladığımız bu %2 para cezası çıktı değerli izleyenler. Haber neydi? Anımsatmaktan çekinmeyeceğiz elbette. Haberin veriliş biçiminden rahatsız olmuş İlhan Taşçı diyor. Tabii şu dakikalarda bu toplantı devam ediyor. Tam ayrıntısına vakıf değiliz. Şu anda edindiğimiz bilgi İlhan Taşçı'nın paylaştığı kadarıyla bunu aktaralım. Erzurum'da 7 çocuğa Diyanet İşleri'ne bağlı Kur'an kursunda istismar, tecavüz haberini gündemimize almıştık. Ülkenin gündemine gelmesi gereken bir konuydu. Bu konuyu biz ve işte yine ceza alan KRT ve Tele1 Halk TV'de işlemişti. Biz de hatta gün ortasında bunu Erzurum'dan yerel bir gazeteciyle de konuşmuştuk. Neler oluyor bitiyor ilçede, ilde diye. Bu konuyu konuşmamız, haberleştirmemizin karşılığında da %2 para cezası aldık. Bunu dikkatlerinize sunuyoruz efendim. Tele1 izleyicilerinin dikkatlerine sunuyoruz. Şimdi kesintisiz haberle devam edeceğiz bu bölümde. Hiç konuk almayacağız. Şöyle gündemde ne var ne yok, bugün ne oldu bir bakalım. Dışişleri Bakanlığı'nda atamalar vardı. Büyükelçiler atandı. Şöyle ki yeni büyükelçiler kararnamesi yayımlandı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran Zagreb'e atandı. Rıza Hakan Tekin Kopenhag, Bekir Uysal Brüksel, Mehmet Paçacı İslamabad Büyükelçisi oldu. Tebligatı yapılan büyükelçilerin yeni adresleri belli oldu. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran, Türkiye'nin Zagreb Büyükelçisi olmasına, Levent Eler'in de Birleşmiş Milletler Viyana Daimi Temsilcisi olarak görevlendirilmesine karar verildi. 24 Büyükelçilikte görev değişimi kararı alındı böylelikle. Türkiye'nin Brüksel Büyükelçiliğine Bekir Uysal, Riga Büyükelçiliğine Şule Öztunç, Helsinki Büyükelçiliğine Deniz Çakar, Stockholm Büyükelçiliğine Can Tezel, Kopenhag Büyükelçiliği'nde Rıza Hakan Tekin görevlendirildi bu yeni değişiklikle birlikte. Atama kararları resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Evet, bir başka resmi gazete kararı da Cumhur İttifakı'nın üzerinde çalıştığı ve muhalefetin bir siyasi mühendislik çalışması olarak yorumladığı yeni seçim kanunu teklifi. Bu da biliyorsunuz genel kuruldan geçmişti ve resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Hadi bir kez daha bakalım seçim kanunumuzda neler değişmiş. Evet, kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte Cumhur İttifakı arasında çatlağa neden olan ve %10 olarak uygulanan seçim barajı %7'ye düşürüldü. Baraj düştü ancak seçime girme zorlaştırıldı. Yeni kanunla mecliste grup kurmuş olmak seçime katılabilmenin yeter şartlarından biri artık olmayacak. Siyasi partilerse belirlenen sürelerde ilçe, il ve büyük kongrelerini üst üste iki defa yapmamışsa seçime katılma yeterliliğini kaybedecek. Muhalefetin seçim güvenliği vurgusu yaparak sert tepki gösterdiği İl Seçim Kurulu Başkan ve üyelerinin seçiminin değiştirilmesi maddesi de resmi gazetede yayımlanarak kanunda yerini aldı. Buna göre eski kanunda seçim kurulu başkanının belirlenmesinde bölgenin en kıdemli hakimi uygulaması yerine bölgede birinci sınıfa ayrılmış hakimlerden kura çekilmesi maddesi getirildi. İttifakın aldığı oy toplamı ülke barajını geçtiği takdirde seçim çevrelerinde milletvekili hesabı ittifak içinde yer alan her bir partinin o seçim çevresinde almış olduğu oy sayısı dikkate alınarak yapılacak. Resmi gazetede yayımlanan bu kanunda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle Başbakanlık makamının kaldırılması nedeniyle kanundaki başbakan ibareleri çıkarıldı, yerine Cumhurbaşkanı ibaresi konuldu.